12. Muhafız Birliği. Gerisini biliyoruz. 3. Ordu'nun katılmasıyla savaşın gidişatının değişmesi, aniden 86 topun ateşlenmesi, Pirç ile Bülow'un gelmesi, Blücher'in bizzat yönettiği Zieten'ın süvarileri, geri çekilen Fransızlar, Ohain yaylasını terk etmek zorunda kalan Marcogne, Pepelot'tan püskürtülen Durutte, gerileyen Donzello ve Cuayo, taarruza uğrayan Lobau, hava kararmak üzereyken bitap düşmüş alayların yeni bir savaşa başlaması, öne doğru atılarak yeniden saldırıya geçen İngiliz ordusu, Fransız ordusunda açılan devasa gedikler, birbirlerine destek olan İngiliz ve Prusya topları, toplu imha, cepheden gelen saldırı, yandan gelen saldırı, bu korkunç bozgun anında savaş hattına giren Muhafız Birliği. Muhafız Birliği askerleri öleceklerini hissettikleri için "Yaşasın İmparator" diye bağırıyorlardı. Tarihte alkışlanmaya layık bu ihtişamlı can çekişme kadar duygulandırıcı bir şey olamaz. Hava gün boyunca kapalıydı. Tam o sırada saat 8'de ufukta aniden aralanan bulutlar Nivelles yolunun kara ağaçlarının arasından batan güneşin kasvetli kızıllığının görülmesine izin verdi. Austerlitz'de güneşin doğduğu görülmüştü. Bu son direnişte her tabura bir general kumanda ediyordu. Friant, Michel, Ruget, Harlet, Malet, Poret de Morvan oradaydılar. Muhafız Birliği'nin humbaracılarının geniş kartal armalı uzun şapkaları simetrik, sıraya girmiş, dingin bir halde bu çatışmanın dumanının arasına kaldığında düşman Fransa'ya saygı duydu. Kanatları savaş düzenine girmiş bu ordu karşısında kazananlar kaybettiklerini, karşı tarafın zaferden zafere koştuğunu sanıp geri çekildiler. Ama Wellington'ın "Muhafızlar ayağa kalkıp nişan alın" diye bağırması üzerine İngiliz muhafızlarının çitlerin arkasında yatarak mevzilenmiş Kızıl Alayı ayağa kalktı. Bir mermi bulutu kartallarımızın etrafında titreşen üç renkli bayrağı kalbura çevirdi. Hep birden saldırıya geçmeleriyle büyük kıyım başladı. Karanlıkta etrafındaki ordunun sıvışmaya başladığını ve bozgunun derin sarsıntısını hisseden İmparatorluk Muhafız Birliği'nin "Yaşasın İmparator" nidalarının yerini "Kaçan kurtulur" haykırışlarına bıraktığı duyuldu. Ve kaçanları arkada bırakarak giderek artan bir öfkeyle ve attığı her adımda daha fazla ölerek ilerlemeye devam etti. Ne bir tereddüt ne bir ürkeklik belirtisi vardı. Bu birliğin askerleri bir general kadar kahramandılar. Hiçbiri ölüme yürümekten kaçınmadı.
Kabullenilmiş ölümün tüm yüceliğiyle kendinden geçen Ney, bu ateş fırtınasında kendini mermilerin, güllelerin önüne atıyordu. Beşinci atı da ölmüştü. Alev saçan gözleri, köpüren dudakları, düğmeleri çözülmüş çamurlu üniforması, bir süvarinin kılıç darbesiyle yarısı kopmuş apoleti, bir mermiyle yamru yumru olmuş büyük kartal nişanı, elindeki kırık kılıcıyla kanter içinde kalmış bir halde muhteşem görünüyor. "Bakın bir Fransız mereşali savaş alanında nasıl ölür görün" diye bağırıyordu. Ama çabası boşunaydı. Ölmedi. Öfkeli ve gaddardı. Duret Darlan'a şu soruyu yöneltti. "Seni öldürmelerine izin vermeyecek misin?" İnsan yığınlarını ezen güllelerin ortasında haykırıyordu. "Demek benim payıma bir şey düşmüyor. Ah, İngiliz güllelerinin karnımı yarıp geçmelerini nasıl isterdim." Bahtsız adam, senin işini Fransız mermileri görecekti.